Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber mor lahana kullanarak asit baz deneyimizi yapacağız. Öncelikle videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ee, mor lahanayı alıp bir tencereye koyduğunuzda ve üzerine su koyup yaklaşık on on beş dakika gibi bir süre kaynattığınız zaman renkler daha canlı olacaktır. Bu da size daha iyi sonuçlar verecektir. Peki bugün kullanacağımız maddelere baktığımız zaman ilk olarak hamur kabartma tozu, diş macunu, kahve, sade soda, sirke, amonyaklı cif, portakal, limon, domates ve az bir şey de çamaşır suyu kullanacağız. İlk olarak e, hamur kabartma tozundan başlayacağız. Evet, bu kadar yeterli. Evet. Şimdi rengimiz de ilk başta mordu ve şu an biraz daha fazla açılmaya başladı. Hafif bir beyazlama oldu. Ee, eğer ki beyazlama gibi, yani rengi açılıyorsa biz buna baz diyebiliriz. İkinci olarak ise diş macunu ile devam ediyoruz. Benim kullandığım diş macunu siyah renkte bir diş macunu. Nasıl bir renk vereceğini ben de merak ediyorum. Ufak bir iş kazası oldu aynı şekilde. E, rengimiz maviye dönmeye başladı. Yine aynı şekilde, yani mordan maviye geçti. Biraz daha beyazladığı için biz yine buna e, bazik diyebiliriz. Şimdi üçüncü sırada ise kahvemiz var. Aynı şekilde bir tatlı kaşığı kahve atıyoruz. Bu kadar yeterlidir. Hatta fazla bile oldu. Bakalım, karıştıralım. Ha. Rengini de şöyle göstermek gerekirse bayağı bir kapanma oldu. Yani biz kahve için asidik diyebiliriz. Şimdi sıra maden suyumuza geldi. Maden suyumuz e, limonlu ya da meyveli, yani farklı bir şekilde seçtiğimiz zaman, yani aromalı seçtiğimiz zaman farklı bir sonuç verebilir. Biz sade olanı seçtik. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak.
Renginde çok az da olsa bir açılma söz konusu. Biz açılma gösterdiği için buna baz diyebiliriz. Şimdi sıra sirkeye geldi. Sirkeye daha koyup karıştırmamıza gerek kalmadan pembe rengini aldık. Bunun için şunu söyleyebilirim. Eğer ki döktüğünüz madde bu lahana suyunu kırmızı ya da kırmızı türevleri yani pembe gibi şeyler yapıyorsa biz buna asidik diyebiliriz. Sırada ise amonyaklı cifimiz var. Aslında bu deneyde amonyak kullanabilirsiniz ama ev ortamında böyle şeyler riskli olacağından dolayı içinde amonyak e, biriktiren diyeyim, daha sonra barındıran şeyleri kullansanız da aynı etkiyi verecektir. Bakalım. Evet, amonyak bize yeşil rengini verdi. Yani aslında yine aynı şekilde mor olan lahana suyunun açılmasına sebep oldu. Ee, biz buna amonyağın bir baz olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Sırada ise yedinci sırada portakalımız var. Yine aynı şekilde bundan birkaç damla damlatacağız. Biraz daha damlatalım. Kesin sonuç alalım. Hatta ben biraz daha damlatayım. Aslında e, bunun rengi de biraz açıldı. Hatta e, biz buna şöyle bir şey söyleyebiliriz. Sirkedeki gibi bunun rengi aslında biraz daha kırmızı tonlarına döndü. Mordan ya da hani maviye nazaran filan. E, biz bunun iç, portakal için de biz bunun asitik olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Sıra limona geldi. Bu da daha henüz karıştırmadan aynı şey sirkedeki gibi bize kırmızı ve tonlarını verdi. Yani biz buradan limonun da asidik olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabiliriz. Sıra benim gerçekten çok merak ettiğim domatese geldi. Domatesin nasıl bir etki yaratacağını çok merak ediyorum. Domates suyu bakalım asit mi baz mı?
İçine tane kaçabilir. Bu hatta rengini biraz daha da etkileyebilir. Biraz daha koyalım. E, domatesin, domates suyunun daha doğrusu kesin bir sonuç alabilmesi için biraz beklememiz gerekti. Ama aynı şekilde bunda da bir kızarma görüyoruz. Kamerada belli oluyordur diye ümit ediyorum. Dediğim gibi biraz kırmızı bir renk aldı. Aslında bu da çok güçlü olmasa da yine de bize asit olduğunu bir kanıtıdır. Şimdi sıra e, çamaşır suyuna geldi. Bu deney için çamaşır suyu ve vesaire, yani böyle önemli şeyler kullanırken dikkat edin. E, güvenlik malzemelerini kullanın. Evet, şimdi az bir şey koyuyoruz buna. Direkt yeşil oldu. Hatta beyaza yakın bir yeşil oldu. Rengi çok fazla açıldı. Demek ki çamaşır suyu da çok güçlü bir bazmış diyebiliriz. Ee, sonuç olarak baktığımızda kabartma tozumuz baz, diş macunumuz baz, kahvemiz asit, maden suyumuz baz, sirkemiz asit, amonyaklı cifimiz baz, portakal, limon ve domatesimiz asit, çamaşır suyumuz ise baziktir. Ee, videomuz, deneyimiz daha doğrusu burada bitiyor. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım yararlı olmuşuzdur.